Herkese merhaba. İlk kitabım Astrokartografi. Coğrafya kaderdir, kaderinizi elinize alınız. Bu kitabım Trendyol'da satışta. Kitabımı satın almak isteyenler açıklama kısmında Trendyol linkinden ulaşabilirler. Bundan sonraki bütün kitaplarım da açıklama kısmında yer alacak. Daha önce vermiş olduğum genel astroloji ve astrokartografi kurs videolarını satın almak isteyenler yukarıda yazan ozgurastroloji@gmail.com üzerinden benimle iletişim kurabilirler. Yine bu e-mail adresinin linki açıklama kısmında mevcut. Bu arada videomuz başlıyor. Herkese iyi seyirler.
Merhaba değerli dostlar. Yeni bir videoda tekrar bir aradayız. Arkadaşlar bugünkü videoda Amerika'da bir iç savaş çıkabilir mi? Bunu inceleyeceğiz. Buna dair yine astrolojik perspektifle analizler yapacağız. Çünkü şöyle bir şey var arkadaşlar. Bir süredir sürekli böyle Amerika'da hani bir iç savaş çıkabilir mi? Hani düşünceler sürekli bakın. Hatta bir film bile var. American Civil War. Bu Amerikan İç Savaşı demek. Filmin ismi. Bunlar tesadüf değil arkadaşlar. Bu tür iddialar ortaya atılıyor. Gerçekten olabilir mi? Yani ya da böyle birileri niyet mi beyan ediyor? Bu arada arkadaşlar ben bu videoda analizlerimi yaparken hep size söylüyorum. Ben objektif davranırım arkadaşlar. Şöyle bir bakış açısında değilim. Kahrolsun Amerika, lanet olası. <laughs> İnşallah bir sivil iç savaş çıkar da birbirini öldürür. Öyle değilim arkadaşlar. Bakın objektif bir şekilde duygularımdan arınmış bir şekilde analiz yapacağım sizlere. Bütün videolarımda da bunu yapıyorum arkadaşlar. Bu dönemde bu kadar fikirlerin ortaya çıkması da tesadüf değil. Hatta bir videomda arkadaşlar tsunami riskini anlatırken Kaliforniya'da orada Uranüs Ay karesi vardı. Bu ayrıca iç savaş riskini de anlatır demiştim. Şimdi değerli dostlar gelin ekranı paylaşalım. Öncelikle Amerika'nın haritası üzerinden inceleme yapmadan önce arkadaşlar bir tarihe gideceğiz. 12 Nisan 1861. Amerika'da iç savaşın başladığı tarih. Konfederasyonla federasyon üyeleri, işte Amerikan Federasyonu, hani Güney ile Kuzey Savaşı'nın başladığı tarih. Bu tarihte çok dikkat çekici bir yerleşim var arkadaşlar. Neptün balıkta ve 29 derece.
Şu anda da Neptün Balık'ta 29 derece. Bu tek başına bir gösterge değil. Son dereceye gelmiş bir derece güçlü Uranüsyen etkidir arkadaşlar. Mesela Neptün sularla da alakalı, bu pandemiyle de alakalı bir pandemiyle patlak verebilir. Ama burada iç savaşla ilgili etkisi çok yönlü incelenmesi gerekiyor. Amerikan haritasına göre de burada bir iç savaş olarak tezahür etmiş. Neptün sonuçta yoksul kesimle de alakalı arkadaşlar ve balıkta. <clears throat> Özellikle Amerika'da köleliğin kaldırılması için bir savaş çıktı arkadaşlar. Güneyliler köleliğin kaldırılmasına karşıydı. Düşünün, o dönemde Amerika'da kölelik vardı arkadaşlar. Şaka gibi yani Afrika'dan gelen Afrikalıları köle olarak kullanıyorlardı. Dolayısıyla bakın Neptün burada nasıl bir faydalı etki göstermiş. Abraham Lincoln inanılmaz bir başkan arkadaşlar. Amerika'nın gerçekten efsane başkanı bu iç savaş döneminde görev aldı ve iç savaşı halletti arkadaşlar. Tabii ki uzlaşmacı da bir kişilikti. Diplomasi, savaş, tamam savaştı da ayrıca. Ama gerçekten iyi bir başkandı arkadaşlar, kabul etmek lazım. Şimdi değerli dostlar, bu tarihte evet Neptün'le ilgili böyle bir gösterge var. Şu anda da Neptün 29'da. Ama bu tek başına hiçbir şey ifade etmez arkadaşlar. O tarihle ilgili bakın Güneş Koç'ta 22 derece. Uranüsyen etkiler. Yani bir isyan ateşi, devrimci etkiler. Uranüsyen etki, devrimci etki. Plüto'da 8 derece Boğa'da arkadaşlar. 8 plütonik bir sayı ama Boğa burcu mülkle alakalı. Bakın Ay da o tarihte başladığında mülkle alakalı, mülkü korumak isteyenler, bu sistemin devam etmesini isteyenler ama burada Plüto Boğa geçişinde neyi görüyoruz? Mülkiyet konusunda değişiklik. Yani insanı köle olarak mülkiyetini bitirmeye yönelik bir savaş. Plüto Boğa'dan geçiş döneminde burada mülkiyet sisteminde bir değişiklik oluyor. Yani kölelik kalkıyor arkadaşlar. Şimdi yine burada çok dikkat çekici bir durum var arkadaşlar. Bakın Kuzey Ay düğümü Oğlak'ta. Yani birileri halen orada devlet ve otoritede gücünü korumak istemiş ve Güneş ve Lilith ay düğümlerinde kare. Yani bu tarihe kaydedilmiş. Bakın ay düğümlerini gördüğünüzde direkt kafanızda böyle düşünün arkadaşlar. Şimdi gelelim arkadaşlar o tarihteki progres haritaya bir bakalım. 12 Nisan 1861. Ve şimdiki tarihe <clears throat> bir bakalım. Şimdi arkadaşlar o tarihte progres haritada bakın progres yükselen 12 derece balık, progres Uranüs de 11 derece yakın. Yani etkisi olabilir. Bir de biliyorsunuz arkadaşlar bu ülke haritası yani birkaç dakika artı eksi sapabilir. Yükselen Uranüs karesi tam anlamıyla ırklarla ilgili sorun ve buna karşı bir mücadeleyi anlatır. Uranüs farklı ırklar. Dolayısıyla burada bu etki başlamış. Yani progres yükselen Uranüs karesi. Bakın çok nadir denk gelebilecek bir olay. Progres Ay, progres Güneş karşıtlığı. Yani progres haritada bir dolunay olmuş arkadaşlar. Bakın 5.04 terazide, 5.11 Koç'ta. Tam bir progres dolunay. Vladimir Putin de geçen sene progres yeni ay yaşadı. Hatta onun da videosu. Bakın bu ama dolunay. Tamamlanması gereken bir olay var. Kölelik düzeninin kalkması gerektiğini. Şimdi progres haritada böyle bir durumu görüyoruz. Progres yükselen Uranüs karesi. Burada farklı ırkçılık, ırklarla ilgili, özgürlükle ilgili bir adım ve yükselen balık arkadaşlar progres. Balık burcu. Yani daha çok yoksul, ihtiyaç olan insanların haklarının güçlü olduğu bir zaman. Şimdi değerli dostlar, bunu bir kenara koyduk. Şuradan da şu anki progres haritaya bakıyorum. Bakın daha Amerika'nın transiti, mransiti hiçbir şeye bakmadım. Şu anda progres yükselen 6 derece Başak, progres Uranüs 7 derece İkizler. Yine progres yükselen Uranüs karesi var arkadaşlar. Bakın ilk gördüğümüz bir progres haritada da bir kare açı oluşmuş. Aynı gösterge. Bakın Neptün 29 balık. Tuhaf bir şekilde şu anda da Neptün 29 balıkta. Burada aks noktası bu sefer Başak'a gelmiş. Yani bir balık Başak aksında bu sefer de daha çok çalışan emek kesiminin taleplerinin artabileceği bir dönem olabilir. Progres Güneş 19 balıkta bir progres yeni ay yaşamış Amerika Birleşik Devletleri. Birkaç ay önce olduğunu düşünüyorum. Şu anda haritada arkadaşlar bir şey daha görüyoruz. Bakın Progres ay 23 derece balığa gelmiş. Progres Neptün yaklaşık 25-54 diyor Başak'ta. Yani bu şu demek. Progres ay Neptün karşıtı olacak. Tam anlamıyla halk içerisinde özellikle yoksulluk, ayrımcılık konusunda bir Hareketlenme olabilir Amerika'da. Şu anda pardon Eylül değil Ağustos'a bakalım. Yani bu çok uzak olmayan bir vakit arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi bu Temmuz'u da etkiler. Ağustos'u da Eylül'ü de. Progress Ay, Neptün karşıtlığı. Bunu da bir kenara not edelim arkadaşlar. Yani halkta ezilenler, hakkı yenilen insanlar bir tepkisi artabilir. Bu iç savaş şeklinde mi olabilir? Daha emin değiliz. Olasılık. Yani bu ciddi bir olasılık arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Solar Arc haritaya bakıyorum. Hani bu sene Solar Arc'ta ne var? Ay düğümleri 13 dereceye gelmiş. Koça güneş karesi var. Ay düğümleri tarihe not etme arkadaşlar. Bakın Solar Arc Mars Natal Ay ile kavuşuyor. Solar Arc Satürn Mars'la kavuşuyor. Bakın Ay Mars halk içinde iç savaş. Tam olarak bunu anlatır. Satürn Mars devletin otoriteyi sağlamaya teşebbüsü. Bu riski gösteriyor arkadaşlar. Güney ay düğümü bakın Satürn'le kavuşmuş. Otorite boşluğunu görüyoruz burada. Bir sıkıntı gözüküyor arkadaşlar. Hani iç savaş aklıma gelenler de mesela Ay Mars. Bakın Solar Arc Mars Ay'la kavuşuyor Kova'da. Irkçılık falan artabilir. Halk içerisinde yani iç savaşla ilgili olabilecek en şey Ay Mars. Solar Arc Mars Ay'la kavuşuyor. Bunun ciddi bir olasılık olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Bir de Solar Return'a bakalım arkadaşlar. Şurayı Washington alacağız. Amerika Philadelphia'da kuruldu ama Washington diye almamız gerekiyor. Arkadaşlar bu sene Solar Return Amerika'nın yükselen akrep 12 sayısı. 12 burcu balık enerjisidir arkadaşlar. Bir anlamda. Başka anlamları da olabilir. Yani burada nedir? Yoksulluğun etkisi olabilir. Bu arada ben tsunami riski demiştim Amerika'da. Onu anlatabilir 12 sularla alakalı 21, 12 sayıları. İlginç olan şu arkadaşlar. Burada bakın akrep zaten krizler. Ve 12 sayısı yani bir hayal kırıklığını gösteriyor. 12'nin balık enerjisi burada. Arkadaşlar Neptün ay karesi var. İkisi de 29 derece. Bakın ay ikizlerde 8. evde, Neptün balıkta 29.55. Amerika'nın iç savaşının başladığı tarihe bakıyoruz. Neptün kaç derece? 29.57 şaka gibi.
Evet, buradan da bu riski görüyoruz arkadaşlar. Bakın Progress Ay, Neptün karşıtlığını gördük. Özellikle önümüz ve Ağustos gibi bakın Temmuz, Ağustos, Eylül etkisi olur. Solar Return haritada da Progress Ay, Neptün karesi. Ha bu sularla ilgili bu şey riskini de anlatabilir arkadaşlar. Kaliforniya'da deprem riski demiştim ya. Bunu da anlatabilir. Şimdi arkadaşlar buradan da bu olasılığı gördükten sonra bu arada ay düğümü de 11 dereceye gelmiş Koç. 11 sayısı Uranüs etkiler. Ay düğümü neydi? Tarihe kaydetme. Bakın 11 Uranüs'ten etkiler. Ama Koç'ta bir savaş etkisi. Mars burada yönesi Koç'un Boğa'da. Özellikle finansal şartlarla alakalı bir zorluk gözüküyor arkadaşlar. Zaten ay düğümü de Amerika'nın güneşine kare açı yapmış arkadaşlar. Şimdi bakın efemeris tablosuna bakıyoruz bu sene arkadaşlar. Şuradan Amerika'nın ayını gördük. Yaklaşık 27 derece. 26-57 diyor Kova'da. Arkadaşlar efemeris'te Uranüs bakın adım adım bakın 25 dereceye geldi Boğa'da. Artık yani şu zamanlardan itibaren bugün şu videoyu hani şeyde yayınlayacağım da bugün 24'ü. Çok önceden videolarımı çekiyorum arkadaşlar. Bakın 25 derecede özellikle Temmuz'da başlıyor. Bakın Uranüs ya 26 dereceye yaklaşıyor Boğa'da. Amerika'nın natal ayına Kova'da kare yapıyor. 26 sayısı da güçlü plütonik etkiler arkadaşlar. Plütonik büyük olayları iş yapabilir. Ama Uranüs'ün plütonik etkisi, 26'nın plütonik etkisi arkadaşlar dünyayı etkileyecek büyük ölçekli. Bakın 8-17 o da plütonik sayılardan ama 26 çok güçlü bir plütonik etki. Etki çok büyük. Global. Şimdi arkadaşlar Amerika için çok riskli tarihler. Temmuz, Ağustos dönemi. Temmuz, Ağustos'ta arkadaşlar özellikle 26 derece Uranüs geldiğinde zaten ayına kare 26 sayısı güçlü Uranüs'ten etkiler. Plütonik etkiler. Uranüs ama bu. Bu bir toplumsal tepki, ayaklanma, deprem riski, Rusya'nın belki Amerika'da atıyorum Kaliforniya'ya vurması. Ha şu olabilir. Rusya bunu yaptı, Amerika'da Rusya'yı yok eder. Öyle bir şey olmayabilir arkadaşlar. Dünya bir anda gerilebilir.
O anda Amerika'da hemen savaş açıp durumu olmayabilir. <clears throat> Şimdi arkadaşlar Ağustos'a bakıyoruz. Ağustos'ta Mars, bakın Amerika'nın DSC'si 8 derece ikizlerde. Ağustos'ta Mars Amerika'nın 7. evine geliyor. <clears throat> Uranüs halen kare açı yapmaya devam ediyor. 27 derecedeyken halen devam ediyor. Dolayısıyla bu Amerika'da Uranüs'ün zaten Ay'a karesi arkadaşlar halk içerisinde özellikle ırkçılık nedeniyle çatışma riskini gösterir. Halkta beklenmedik durumlar deprem riskini anlatabilir. Gerçek anlamda nükleer bomba riskini anlatabilir. Ama hani onu yapar mı Rusya bilmiyorum. Bunu bilmiyorum. Ama burada Uranüs'ün 26-27 derecede Ay'a karesi, Neptün 29 derecede güçlü Uranüs'e etkiler. Yani patladı patlayacak bir şey arkadaşlar. Çıktı çıkacak. Üzerine arkadaşlar bir de Mars ikizlerden sonra, bakın ikizler iletişimin öfkeli olduğu zamanlar arkadaşlar. Sokak gösterileri artabilir. İnsanlar tepkilerini sertçe ifade edebilir. Ya da aradaki iletişim, toplumsal iletişim de bozuluyor. Mars orada agresyon getiriyor ve Yengeç burcuna geliyor Eylül'de. Bakın Neptün 29 derecede halen, Uranüs 27 derecede Ayla Amerika'nın ayına kare ve Mars bu sefer Yengeç'e giriyor. Milliyetçilik patlamaya başlayabilir. Ayrıca iç savaş için Mars Yengeç de muazzam. Tam iç savaş şeyi göstergesi arkadaşlar. Dolayısıyla benim Temmuz, Ağustos, Eylül'de Amerika'da bazı karışıklıklar çıkabileceğine dair güçlü veriler olduğunu düşünüyorum. Evet arkadaşlar, toparlayacak olursak Amerika'daki ilk iç savaşta Neptün 29 derecedeydi, balıktaydı. Şu anda da Neptün 29 derece balıkta. Özellikle yoksul kesimler arkadaşlar, enerji patlamak üzere. Uranüs 26-27 dereceye gelecek boğada, Amerika'nın natal ayına kare. Bakın ırkçılık, toplumsal tepkiler artabilir. Solar Return haritada Amerika'nın Solar Return Ay 29 derece ikizler, Neptün 29 balık kare. Yine toplumda tepki, başkaldırı, hayal kırıklığı. Progress Ay, Neptün karşıtlı olacak. Özellikle Ağustos'ta, Temmuz, Ağustos, Eylül'de etkileyecek. Arkadaşlar iç savaş riski, gerçekten nükleer bir bomba riski, deprem riski. 3 risk var. Ama bunlar olur mu? Olmayabilir de. Amerikan iç savaşı riski bir gerçeklik arkadaşlar. Bu öyle ya Amerika'da iç savaş olmazın ötesinde bir şeyler, karışıklıklar olabilir arkadaşlar.
Bu videoyu çok uzatmayacağım arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.